Geldiniz mi? Girin girin girin. Ay Alper. Ay oğlum çok korktum. İyi misin sen? Ha?
Geçti hala. Sıla kurtardı beni.
Ne biri görecek şimdi.
Tamam tamam Arif, doğru ya. Dikkat edelim.
Sıla sessiz valla. Ki buraya gelene kadar ağzını bıçak açmadı. Daha karar vermedi galiba. Kuzey söylerse her şey biter hala. Anama sahip çık. Anam sana emanet hala. Ölümün böyle olacakmış demek.
Sus sus, ne diyorsun sen? Aferin lan, beni bile inandırdın. Değil mi öyle? Allah korusun, sus.
Sadece 2 aycık abla.
Aa, niye haber vermediniz?
Arif Bey hoş geldiniz. Buyurun geçin. Ha, Kuzey.
Hoş geldiniz. Buyurun geçin içeri. He Sıla, sen çıkmadan önce bana bir şey söyleyecektin.
Hallettim ben onu. Konuşmaya gerek kalmadı.
İyi tamam. Hadi geçin, içeride görüşelim.
Ver montunu ver. Geç oğlum geç. Ver. Çek şunu.
Durum olarak bu yani. Başka sorun yoksa.
Anne, sence Kuzey Arif'i işe alır mı? Ha?
Ay alır. Vallahi düzgün bir çocuğa benziyor ama.
Ay öyle vallahi ya. Hadi inşallah.
Kızlar. Çok da yakışıklı ama biliyor musunuz? Hadi inşallah size de hayırlı bir kısmet olur.
Yok artık anne.
Sıla, o olmazsa Bahar. Cavidan, hadi bakalım. Dürüst bir çocuksa inşallah sen de kızlarının yuvasını kurarsın ha?
Sıla kızım bırak o işi. Al şunu. Dışarı götüreceksin. Dur bekle. Al. Al şu kurabiyeleri de götür. Al kızım sen de şunu. Hadi.
Kalk. Biz de içeride içelim çaylarımızı.
Naciye Hanım boşuna hiç heveslenme. Bahar Kuzey'le evlenecek.
Tabii efendim. Başka sormak istediğim bir şey yok herhalde. O zaman hayırlı olsun. Hemen başlayabilirsin.
Tabii efendim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Kuzey gözünün yaşına bakmaz. Yalancı Sıla'yı kapının önüne koyar yakında. Kuzey'le Bahar evlenecek. İşte bu kadar.